Kondosan.
Sarayda mutlu bir sabah başlamış. O gün baharın ilk günüymüş.
Günaydın Sindirella. Hadi uyan, dışarı bak. Bahar geldi. Hadi.
Günaydın Pofu. Aa, ne kadar muhteşem bir gün. Bir fikrim var Pofu. Hadi gel benimle. Madem baharın ilk günü, bunu bir baloyla kutlamaya ne dersin? Komşu krallıkları da davet edebiliriz.
Bu harika bir fikir. Peki ama herkese nasıl haber vereceğiz? Bu günler alır.
Sihirli değneği kullanıp davetiyeleri hızla komşu krallıklara ulaştırabiliriz.
Hadi öyleyse hemen hazırlıklara başlayalım Sindirella.
Yeter artık. Güzel bir günde mutlu bir şekilde kitabımı bile okuyamıyorum. Bahar balosu planı dışında bir de sihirli asası varmış. Olacak iş değil. Anne, anne! İnanamayacaksın ama Cinderella'da sihirli bir asa var. Ve bununla bahar balosu vermeyi planlıyor. Tüm komşu krallıkların en sevdiği prensesi olacak yine. Of, of!
Hemen o sihirli asayı bulmalıyız. Bu kez Cinderella'nın kurtulma şansı olmayacak. <laughs>
Balonlar ve süslemelere ihtiyacımız olacak ve tabii harika yiyeceklere.
Bu baloyla hem baharı kutlayacağız, hem de komşu krallıklarla dostluğumuzu sağlamlaştıracağız Pofu. Muhteşem olacak.
Sindirella ve Pofu hazırlıkları konuşurken Rosa ve Sera sihirli asayı bulmak için gizlice Cinderella'nın odasına girmişler.
Nerede olabilir bu sihirli asa? Hadi sen şu çekmecelere bak, ben de dolaba bakacağım. Şşt! Sessiz ol Sera.
Üzgünüm. Anne bak, sihirli asa değil mi bu?
<laughs> Ta kendisi. Hadi al onu da gidelim buradan.
Tamam. Bize balonlar, kelebek süsleri ve bolca çiçek lazım.
Ve tabii yiyecekler. Havuçlu muffin de olur mu dersin Sindirella?
<laughs> Elbette olur Pofu. Hadi şimdi gidip davetiyeleri halledelim.
Anne, sihirli asayla ne yapacağız?
Ters sihir yapacağız tabii ki Sera.
Ters sihir mi? O da ne?
Hazırlayacağım sihirli formülle asayı tersine çevireceğiz.
Doğru mu anlıyorum? Yani yapılan sihirler tersine mi işleyecek?
<laughs> Tam olarak öyle. Sindirella komşu krallıkları bahar balosuna davet ettiğini düşünecek. Oysa tersine sihirle tüm krallıklar kendilerine savaş açıldığını söyleyen mektuplar alacak.
Bu dahice anne. Bu kez Sindirella kurtulamayacak.
Şimdi bana biraz öksü otu gerekli. Biraz da çakıl taşı ve tabii tersine tozu.
Hiç anlamıyorum. Buraya koyduğuma eminim.
Sorun nedir Sindirella? Neler oluyor?
Sihirli asa hiçbir yerde yok. Kesin buradaydı.
Bak Sindirella. Vazo kırılmış. Birileri sihirli değneği almış olmalı.
Olamaz. Peki ama kim? Tabii ki Rosa ve Sera.
Tabii, ki Rosa ve Sera.
Ben bahçeye de bir bakayım.
Tamam Sindirella. Sen bahçeye bak ve hazırlıklara devam et. Ben de etrafı dolaşıp neler olduğunu anlamaya çalışacağım. Kimseye bir şey belli etmemeliyiz.
İşte sihirli karışım hazır. Şimdi bunu değneğe süreceğim. Tamam, işte hazır. Bunu hemen yerine geri koymalıyız.
Merhaba Sera. O elindeki parlayan şey ne?
Hiç, hiçbir şey. Bak ellerim boş.
Ah, demek buradasın Sindirella. Deminden beri seni arıyorum.
Endişelenecek bir şey yok Pofu. Aceleyle ararken görmemişim sanırım. Sihirli değneği buldum. Çekmecedeymiş.
Ah hayır Sindirella. Bana sakın değneği kullandığını söyleme.
Ah Pofu, tabii ki kullandım. Mektuplar ülkelere varmıştır bile. Bahar balomuz harika olacak. <laughs>
Olamaz Sindirella. Ne yaptın? Sihirli değneği Rosa ve Sera ele geçirmişti. Değneği iksirle ters değneğe çevirdiler.
Bu, bu, bu da ne demek?
Yani yapılan tüm sihirler tersine dönecek.
Öyleyse dostluk mektupları da...
Düşmanca mektuplara dönüşecek. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Bu ses de ne?
Mektuplar komşu krallıklara ulaşmış olmalı Sindirella. Bu gelenler devler ülkesinden.
Hemen olanları dev krala anlatmalıyız Pofu.
<laughs> İşte eğlence şimdi başlıyor. Senden sonsuza dek kurtulacağız Sindirella.
Dışarı çıkın ve teslim olun. Sizi dost ülke sanıyorduk. Yanılmışız. Derhal teslim olun. Yoksa başınız ciddi derde girecek.
Ah, çok kızmış olmalılar. Ama neden Devler Kralı bize böylesine öfkeli?
Prensim, hepsi Rosa ve Sera'nın eseri. Dostluk mektuplarını düşmanca mektuplara çevirdiler.
Pekala, bana bırakın. Gidip onlarla konuşacağım. Hadi kızım, beni sarayın kapısına götür. Yeah!
Sevgili prensim, seni dinlemeyebilirler. Çok öfkeliler şu an. Hey dur!
Dostlarım, durun! Korkarım bir yanlış anlaşılma var.
Dostlarınmış. Hah, seni ikiyüzlü hain.
Böyle kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Askerler, alın şunu.
Hey, durun dedim size. Yo!
Sarayı kuşatın. Derhal.
Pofu, prensi esir aldılar. Devler saraya giriyor.
Sihirli değneği kullanmalısın Sindirella.
Evet ama ters sihir devam ediyor. Bunu nasıl başaracağız?
Bakalım Sindirella Devler Kralı'nı inandırmayı başaracak mı? Bunu bir sonraki Krallıkların Gücü bölümünde öğreneceğiz.